Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu dersimizde trigonometrik fonksiyonların grafikleri ilgili soru çözeceğiz. Arkadaşlar, trigonometrik fonksiyonların grafikleri ilgili ne demiştik? Çok ahım şahım bir şey bilmemize gerek yok. Sadece bilmemiz gereken noktalar trigonometrik fonksiyonların özel değerleri. Yani sıfır, doksan, iki yüz yetmiş e, bu şekilde veyahut da otuz, altmış, kırk beş bunları bilmemiz lazım ki soruları rahatlıkla çözebilelim. Ekstradan hiçbir şey bilmemize gerek yok. Sorumuza bakıyoruz şimdi. Yukarıda verilen grafik aşağıdakilerin hangisi olabilir? Bakın arkadaşlar, x yerine sıfır yazdığımızda bir olmuş. Şimdi şurada x yerine sıfır, genellikle şıklar üzerinden gideceğiz. X yerine sıfır yazarsak burası ne olur arkadaşlar? Kosinüs sıfır olur. Kosinüs sıfır da nedir? birdir. bir eksi bir sıfır olur. Dolayısıyla bu olmaz. Gelelim buraya. Kosinüs sıfır, kosinüs sıfır bir, iki ile çarptık iki. iki eksi bir, bir olacak. Bu olabilir. Şimdi gelelim diğerine. Şuraya yazdık. Kosinüs sıfır burada olabilir. Gelelim buraya. sıfır yazdık. Kosinüs sıfır bir, bir eksi iki eksi bir. Bu olmaz. En son şuraya gelelim. Burada aynı şekilde bir eksi ikiden eksi bir, bu da olmaz. Şimdi iki şıkka indirdik. İşimizi kolaylaştırdık. Gelelim pi bölü iki yazmaya. Pi bölü iki yazarsak kosinüs pi bölü iki sıfırdır. Yani kosinüs doksan sıfırdır arkadaşlar. iki çarpı sıfır sıfır, sıfır eksi bir eksi bir bu olabilir. Ama diğer şıklara bakmamız lazım ki eleyelim. Doğru şıkkı bulalım. Burada da pi bölü iki yazarsak bakın ne oldu burası? Kosinüs pi oldu. Kosinüs pi nedir? Eksi birdir. Eksi iki, eksi bir daha eksi üç. Bu gidecektir. Cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Bursa olacaktır. Geçiyorum diğer sorumuza. Arkadaşlar bakıyoruz. Burada kosinüs iki x artı birin grafiği verilmiş. Şuraya B demiş, şuraya A demiş. Bize A artı B kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar sıfır, pi bölü dört yazınca ne olacak burası? B olacak. Yazalım pi bölü dört. Kosinüs pi bölü dört çarpı iki. Yani kosinüs pi bölü iki. Ne olacak burada? Kosinüs bakın pi bölü iki artı bir eşittir B olacak değil mi? Kosinüs pi bölü iki artı bir eşittir B. Kosinüs pi bölü iki neydi? doksan. Yani burası sıfır. B eşittir. Ne olacak buradan? bir olacak. Arkadaşlar buradaki A'yı kolay bir yoldan bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz? Şu şekilde. Bakın arkadaşlar şurası simetrik değil mi? Yani şurası tepe noktası gibi düşünün. Şuraya eşit olacak. Dolayısıyla şu aradaki uzaklık bu aradaki uzaklığa eşit olmak zorunda. Şurada pi bölü dörtlük bir uzaklık var. Pi bölü iki, pi bölü dört eklersek A değerimiz buradan ne olacak? üç pi bölü dört olacak. Dolayısıyla A değerimiz ne gelir buradan? üç pi bölü dört gelir.
A artı B'yi soruyor. üç pi bölü dört artı birden cevabımız Adana gelir. Diğer türlü de yapabiliriz arkadaşlar. X yerine A yazarız. Burayı bire eşitleriz. X yerine A yazarsak burası ne olacak? Kosinüs iki A artı bir eşittir bire. Yani kosinüs iki A sıfıra eşit olacak. Kosinüs iki A'nın sıfıra eşit olması için buradaki A değeri de pi bölü iki ile pi arasında. Dolayısıyla üç pi bölü iki olması lazım. A'ya da üç pi bölü dört vermemiz gerekecek diğer türlü. Şimdi geçiyorum bir diğer soruya. Arkadaşlar bakın. Burada bir grafik verilmiş. Grafiğin fonksiyonu verilmiş. A çarpı kosinüs B artı C verilmiş. Burada A artı B artı C kaçtır diye soruyor bize arkadaşlar. Arkadaşlar bakın x yerine sıfır yazarsak bir olacak. X yerine sıfır yazalım. Ne oldu? A çarpı kosinüs sıfır. Değil mi? A çarpı kosinüs sıfır artı C eşittir birmiş. Eşittir birmiş. Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar şuraya bakalım. Kosinüs sıfır neydi? birdi. O zaman A artı C değerimiz ne olacak bizim? A artı C değerimiz bir olacak değil mi? A artı C değerimiz bir olacak. A artı C değerimiz bir ise arkadaşlar, şimdi biz B'yi bulmamız lazım. Şurada pi bölü altı yazdığımız zaman eksi bir, pi bölü iki yazdığımız zaman da gene eksi bir. Yani pi bölü altı ile pi bölü iki değerleri aynı. Yazalım. Pi bölü altı yazarsak A çarpı, bakın pi bölü altı otuzdu değil mi? Kosinüs otuz B yazalım direkt. Sizin görmeniz için daha kolay olur. Kosinüs otuz B artı C eşittir. Pi bölü iki yazacağız şimdi. Buna eşitleyeceğiz. Pi bölü iki yazarsak A çarpı kosinüs doksan B kosinüs doksan B artı C. Şimdi arkadaşlar bakın şurada C'ler birbirini götürür. A'lar da birbirini götürür. Şöyle bir değer geldi. Kosinüs otuz B eşittir kosinüs doksan B. Arkadaşlar burada B'ye biz üç verirsek, B'ye üç verirsek kosinüs doksan, kosinüs iki yüz yetmiş eşit olmaz mı? Olur. Değil mi? İkisinin değeri nedir? sıfır. Dolayısıyla B değerimizi buradan ne deriz arkadaşlar? üç deriz. B'ye de üç dersek, B'ye de üç dersek A artı C'yi zaten birini bulmuştuk. Hepsinin toplamını soruyor arkadaşlar bize. Hepsinin toplamı ne olacaktır buradan? C şıkkı yani dört olacaktır. C şıkkı yani dört olacaktır. Evet arkadaşlar geçelim bir diğer sorumuza. Sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Bize şunu vermiş: fx eşittir eksi iki artı dört kosinüs x fonksiyon grafiği hangisi? Arkadaşlar bakın şurada grafik üzerinden gideceğiz. X yerine bir yerine sıfır yazalım. X eşittir sıfır için ne olur bakalım. X eşittir sıfır için.
X yerine sıfır yazarsak kosinüs sıfır bir. dört ile çarptık dört. Eksi iki olursa ne olacak arkadaşlar şimdi? Eksi iki ile dördü toplarsak iki olacak. Yani x yerine sıfır yazdık mı iki gelmesi lazım. Diğer şıkları eliyoruz. Bakın gitti, gitti, gitti. Otomatikman iki şıkka indirmiş olduk. Otomatikman iki şıkka. Bakın ikisinde de ortak pi bölü iki var. Direkt pi bölü iki yazalım. X eşittir pi bölü iki için. X eşittir pi bölü iki için. Şimdi x yerine pi bölü iki yazdım ben. Burası ne oldu? Kosinüs pi oldu değil mi? Kosinüs pi nedir? Eksi birdir. dört ile çarptık. Eksi dört. Eksi iki de burada ne olacaktır o zaman? Eksi altı olacaktır. Yani kosinüs pi bölü iki de eksi altı olacak. Bakın eksi iki olmuş. Bu da gitti. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? Denizli olacaktır. Cevabımız Denizli olacaktır. Geçiyoruz bir başka sorumuza. Evet. Verilen grafik hangisi olabilir? Arkadaşlar bakın bu grafiklerde görmüştük. Tanjanta benziyor değil mi? Tanjanta benziyor. Kotanjant olsaydı yukarıdan aşağı gelecekti. Tanjanta benziyor. Direkt, direkt kotanjantları eleyebiliriz burada. Tamam mı? Kotanjantları eleyebiliriz. Ha bilmiyorum. Önemli değil. Önemli değil. Bildiğim değerleri yerine koyarak yazabilirim. Mesela x yerine sıfır yazınca burası şöyle pozitif bir değer olmuş. X yerine sıfır yazacak. Tanjant sıfır nedir arkadaşlar? Tanjant sıfır sıfırdır değil mi? Tanjant sıfır sıfırdır. Çünkü sinüs sıfır bölü kosinüs sıfır sıfır gelir. Dolayısıyla bu gitti. Niye? Çünkü bunu yazdığımız zaman sıfır oluyor der gitti. Bunlar olabilir. İki şıkka indirdik. Şimdi geliyoruz pi bölü dörde. Pi bölü dört yazınca artı sonsuz olacak. Şimdi pi bölü dört yazarsam şurada bakın ne olacak burası? Tanjant pi bölü dört birdir. Pi bölü dört de eklersek bir artı pi bölü dört olur. Sonsuz değildir bu değer. Dolayısıyla bu şık olamaz. Yani geriye de kaldı bu. Hakikaten öyle mi oluyor? Bakalım. Pi bölü dört yazdık. Pi bölü dört de burada var. Pi bölü iki. Tanjant pi bölü iki de artı sonsuza gider zaten. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Geçiyorum. Gelelim buraya. Kotanjantın grafiği. Evet. Kotanjant A X grafiği verilmiştir. A kaçtır? Arkadaşlar pi bölü iki yazınca ne oluyor? Bakın. Pi bölü iki yazınca eksi sonsuza gidiyor. Yani kotanjant A çarpı pi. Kotanjant doksan neydi? Kotanjant doksan. Kosinüs doksan bölü sinüs doksandı değil mi? Yani sıfırdı. Biz bunu sıfırdan farklı olması lazım. Nasıl e, burayı sonsuza götürebiliriz? Nasıl sonsuza götürebiliriz? Kotanjant pi deseydik ne olurdu? Yani iki pi değil de e, pi bölü iki değil de pi deseydik. Kotanjant pi kosinüs pi bölü sinüs pi, yani eksi bir bölü sıfır eksi sonsuza gider diyecektik. Dolayısıyla bakın şuraya pi bölü iki yazdığımız zaman gelecek değer ne olması lazım? Pi olması lazım. Yani a çarpı pi bölü iki pi olması gerekiyor ki sağlasın değil mi?
E, dolayısıyla buradaki A değerimiz ne olur arkadaşlar? iki olur değil mi? A değerimiz iki olur. Kısaca bunu cevaplayabiliriz bu şekilde. Geçiyorum bir diğer sorumuza. Bakalım sorumuza arkadaşlar. Bakalım sorumuza. Ne demiş bize? A B ikilisi hangisidir diye sormuş. Tanjant A X artı B. A B ikilisi hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar şuraya bakıyorum. Şuraya bakıyorum. Eksi pi yazınca burası ne olmuş? Eksi sonsuza gitmiş. Şimdi tanjant eksi pi nedir? Aslında tanjant pi'dir. Pi artı b ne olacak? Eksi sonsuza gidecek. Dolayısıyla buradan a'ya ne verebiliriz? Tanjantın sonsuz olacağı değer nedir? doksandır değil mi arkadaşlar? doksan. Dolayısıyla a'ya biz burada bir bölü iki verebilir miyiz? Verebiliriz. A değerimiz bir bölü iki olursa eksi pi bölü iki eksi sonsuza gidecek. Dolayısıyla burası sağlanacak. Yani a eşittir bir bölü iki diyebiliriz. Bakın üç şıkkı eledik. Şimdi gelelim B'ye. B'ye gelelim. Şimdi A'ya pi bölü iki dedik ya. Şurası sıfır oldu değil mi? Şurası sıfır oldu. Dikkat, dikkat. sıfır verdiğimizde bir olacak. A'ya pi bölü iki dedik. bir bölü iki dedik. sıfır verirsek, sıfır verirsek ee, burası sıfır. Tanjant sıfır nedir? sıfır. sıfır artı b bire eşit olacak. sıfır artı b bire eşit olacak. Dolayısıyla b değerimiz de buradan bir gelecek. Cevabımız ne olur burada? Adana olur arkadaşlar. Cevabımız Adana olur. Geçelim bir diğer sorumuza. E, fonksiyon grafiği hangisine aittir? Gene geliyoruz. Bakın kritik değerler var burada. Pi bölü altı verince iki olmuş. Pi bölü altı verelim. Mesela şurada verdik kotanjant pi bölü altı. Bakın arkadaşlar şu içerideki değerler bizim hiçbir işimize yaramaz aslında değil mi? Çünkü pi bölü artı artı üç. Bunun bir özel değeri yok yani. Pi bölü altı zaten özel değer. Pi bölü altı yazarsak yine ne olacak burası? Pi bölü üç artı üç. Yani altmış artı üç. Kotanjant altmış, kotanjant altmış üç. Kotanjant altmış üç iki mi? Değil. Dolayısıyla bunlar gitti bakın. Şunları eledik. Şöyle üç şıkka indirdik. üç şıkka indirdik. E gelelim şuraya. Bakın pi bölü üç değerinde eksi sonsuza gidecek. Ha. Şimdi pi bölü üç yazdım. Pi bölü üç yazarsam kotanjant pi olur mu burası? Olur değil mi? Kotanjant pi. Kotanjant pi neydi arkadaşlar? Kosinüs pi bölü sinüs pi. Yani eksi bir bölü sıfır. Ee, o da ne olur? Eksi sonsuz olur değil mi? Ama sağladı. Eksi sonsuza iki eklersem yine eksi sonsuz olabilir. Şuna bakalım şimdi. Pi bölü üç yazalım buraya. iki pi bölü üç. Yani bunun bir değeri var. iki, üç ile toplasam gene bir değeri var. Eksi sonsuza gitmez. E bu da gitmez. Dolayısıyla cevabımız ne olur buradan arkadaşlar? Bursa olur. Cevabımız burada Bursa olur. Trigonometrik e, fonksiyonların e, grafikleriyle ilgili sorularımızı çözdük arkadaşlar. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.